Merhabalar, ben Doğukan Özel. Mobil programlama dersi, dersi için dokuzuncu ödevimi yapıyorum. Kameramızı kapatalım. Şöyle yeni proje oluşturacağız. New Project, Empty View Activity diyoruz. Next. Mobil programlama versiyon dokuz. sekiz yapmıştık en son dokuz. Ee, Java dilinde Android on bir, her zamanki gibi değişiklik yok. Finish diyoruz ve projemiz yükleniyor. Açılıyor daha doğrusu. Şimdi projemiz açıldı. Ee, bir hesap makinesi uygulaması olacak. Bu haftaki uygulamamız. Ee, şuradan en önce her zamanki gibi şurayı değiştireyim. Tamam. Burasını tamamladık. Şöyle bunu kenara alayım. <clears throat> Şimdi öncelikle hesap makinesi için gerekli materyallerimiz şunlar olacak. Ee, veri aktarımı olacağı için edit text kullanacağız. İki tane, dört tane buton olacak. Basit hesap makinesi olduğu için. Bir de sonucu yazdıracağımız bir text view'imiz, yani text box'ımız olacak. Şimdi e, edit text'lerimizi ekleyelim. Başarabilir, başarabilirsek şunları şöyle, e, şunu şöyle koyayım. Bunları böyle bağlıyorum. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya bağladım. Ee, şöyle aslında tam olmasına da gerek yok. Sadece sayı girişi yapılacak buralara. Neyse, bir saniye. Sonra bir layout ekleyeceğim. Linear layout ama horizontal olacak. Ee, şunun içine atmam lazım. Hı. Sonunda almayı başardım. Şöyle. Şunları <clears throat> şu şekil, ha, bunlar tamam. Bunu ee, şöyle sağa sola bağlıyoruz. Yukarıya da bağladık. Boşluk istemiyorum dedim. Bunu buraya koydum.
Sonra A match parent wrap content diyelim. Ama şimdi demese miydik? D P. Şöyle açalım. İçine butonlarımızı atalım. Ondan sonra şey yapalım. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört tane buton attım. Ee, sonra bunu wrap content yapıyorum. Alanını alsın. Wrap content. Şurayı match parent, match parent. Bunu da match parent wrap content yapıyorum. Son olarak bir tane de ee, şöyle şuraya atayım. O yanlış oldu. Şöyle en alta almak istiyorum. Hı. Tamam. En yukarı yukarıya bağla. Sağa bağla, sola bağla. Şunu da sıfır yap diyorum. Bunu sıfır yaptı. Ee, match parent. Evet, bu şekilde e, text view'i de ayarladım. Son olarak e, text size'larını yükseltmek istiyorum ama şöyle text size otuz dört yapalım. E, gravity center diyelim. Hı, ortalı dursun. Şimdi şu e, butonlarımıza artı butonu, eksi butonu, çarpma butonu ve bölme butonu alarak geçelim.
Şu e, butonların isimli şeylerini, edit textlerimizin isimlerini silelim. Tamam. <clears throat> Şimdi e, edit text text demiş. Edit text text iki diyor. Edit text. Bunların bunların şeylerini e, değiştirmeyeyim. Ama şöyle yapalım. Şuraya hint yazalım. Hani burada e, boştayken içinde ne yazacağını şey yapmak için. Birinci sayıyı sayıyı giriniz. Bu şekilde duracak. Aynen, bununkinde ikinci sayıyı giriniz. Sonuç dedik buraya da. Tamam. Sonra text view üç. Buraya sadece text view diyelim. Edit text, tamam. Buton, buton iki, buton üç. Buton, buton topla. Buton çıkart. Buton çarp. Buton çarp. Buton bol. Buton bol. I D'lerini değiştirmiş olduk. Ee, şu anda hani yapacağımız başka işlem var mı diye bakıyorum kod kısmına geçmeden önce. Burası text view. Ee, herhangi bir sıkıntı yok herhalde. Şurada şeyler var ama uyarı veriyor ama herhalde ki bir sıkıntı yok yani. Şimdi bakalım. Buraya gelelim. Edit text, edit text iki, topla, çıkart, çarp, böl, text view. Tamam, artık kod kısmımıza geçebiliriz. Ee, edit textlerimizden başlayalım. Edit edit text çıktı burada. E T bir diyelim ilkine. İkincisine de E T iki diyelim. Sonra buton buton diyelim. B T N R T B T N B T N e, eksi B T N çarpı btn böl diyelim. Şöyle. En sonunda kalan şeyimiz text. Şöyle büyük harfle yazalım. Text text view T V diyelim. T V bir diyelim buna da. Tamam. E T bir her zamanki gibi her zamanki gibi eşleştirmemizi yapacağız. Find view by I D r nokta I D nokta e, edit text, ilk edit text'imizdi bu. Yani farklı, daha farklı kullanmayacağımız için isimlerini değiştirme gereği duymadım. Yoksa isimlerini de tabi daha ayırt edilebilir bir şekilde değiştirmekte yarar var. Programın türüne göre tabii ki e, isimleri kendimiz belirliyoruz sonuçta. E, sonra btn artı find by I D r nokta I D nokta buton topla. Niye niye hata verdi burada? Ee, şöyle r nokta I D nokta buton topla. Yanına yanlışlıkla sıfır yazıyorum sürekli ama kendisini düzeltir büyük ihtimalle. Buton eksi eşittir find by I D r nokta I D nokta buton çıkart btn btn çarpı eşittir find find by I D r nokta I D nokta buton çarp btn bol eşittir find by I D r nokta I D nokta buton böl. Buton böl dedik ve e, son olarak kalacak şey T V bir eşittir find by I D r r nokta I D nokta text nokta text view diyoruz. Evet, bunları tamamladık. <clears throat> Tamam, her şeyimiz şu an iyi görünüyor.
Şimdi butonlara e, tıklandığı zaman işte e, o butona işlevsellik katmak için e, onlar için metot tanımlayacağız. Buton artı nokta set on click listener, buton artıya tıklandığı zaman new view view on click listener, kendisi otomatik yazdı programımız. Ee, sonra E T bire git get text, yazıyı al. Ee, sonra to string yap bunu diyoruz. Sonra bunu e, string, bunu float'a çevirmesi gerekiyor. Gerekiyor. Float e, nokta parse float diyecek. Ee, şu kodumuzu bunun içine almamız gerekiyor. Şöyle yapacağız. C T R L X diyoruz. Buraya aldık ve kapattık. Kontrol K D burada çalışmıyormuş. Tamam. Ee, şöyle şimdi bir değişkene atacağız bunu bir yerde tutmak için. Ee, float float sayı bir, sayı bir içinde tutsun. Sayı bir içinde tutsun. Aynı şekilde kopyalayıp yapıştırıyorum. Hiç sıkıntı olmayacak. Bu şekilde E T iki. E T ikinin içinde sayı iki olarak al dedik. Sonrasında T V bir nokta set text ee, string string yazamıyorum. St, string nokta value of sayı bir artı sayı iki. Tamam. Ee, bunların ikisini topla. Tamam. T V bire yaz demiş olduk burada. Hmm, herhangi bir sıkıntımız var mı diye bakıyorum. Şu an bakalım bir. Şimdi topla e, topla metodumuzun içinde doldurduk, yazdık. E, şimdi buraya diyelim ki iki artı iki, yani artıya tıklıyorum, dört çıkıyor. dört nokta sıfır float tipinde yazdığımız için dört nokta sıfır oluyor. <coughs> Devam edelim. E, kapatalım projemizi. Bunda çalışıyor. Bir sıkıntı olmadığını görmüş olduk.
Aynı şekilde e, diğerlerine de yazacağız. Şöyle bunun aynılarından sadece değiştireceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptık. B T N çıkart. B T N çarpı değil, B T N B T N eksi. Şu eksiği yapacak. Şurada B T N e, çarpı şu çarpı olacak. Bu da B T N böl ol, olacak. Şurada da bölme yapacak. Tamam. Ee, şöyle bir çalıştıralım bir daha bakalım diğer butonlarımız da çalışıyor mu? Ee, bunlar sağlıklı çalışıyorsa son olarak bir de şey yapacağız. Hata yönetimi. bir, iki, şöyle eksi diyelim. Eksi bir doğru. Ee, dört, dört çarpı dört on altı. dördü ikiye böl iki. Tamam, hepsi doğru çalışıyor. Son olarak da işte e, bir saniye şurada şuradan göstermek istiyordum. Neyse. Şöyle şimdi mesela e, iki tane sayı gireceğimiz edit text'imiz var. Bir tanesine girip bir tanesine girmediğimiz zaman e, direkt programdan atıyor şu an. Onu denemedim. Yani hiç yapmadım ama sonuçta bu e, bu şekilde. Onları butona bastığımız zaman o e, hatayı vermesi için bir e, metot yazmamız gerekiyor. Şöyle bir if else sorgusu içine sayı kontrol sayı kontrol e, true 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 dedik. Şöyle C T R L X, C T R L V. Ee, değilse T V bire set text'ine diyeceğiz ki lütfen Ee, lütfen değer giriniz. Şöyle e, sayı kontrol e, true'ysa bunu yaptık. Bunu yaptık. Hmm, bir saniye. E, buraya bu sayı kontrolü bir metot olarak, metot olarak tanımlamam lazım. E, public public boolean e, şu sayı kontrol diyeceğiz. Buraya nerede yazdığım şey? Public yazdığım şeyi göremiyorum şu an. Çünkü bunu buraya yazmayacağız tabii ki, dışarıya yazacağız. Globale taşıyacağız. Public boolean, yanlış yaptım. Şöyle şunu şuradan alayım. C T R L C C T R L V girilmiş mi dedik ve artık bu da sayı var mı yok mu kontrolünü yapan bir metot. Şimdi e, bu sayı kontrolümüzü diğerlerinin de içine tanımlayacağız. E, şu şekilde yapacağım. Buraya değil. Bunun içerisine C T R L C, C T R L V diyorum. Buraya iniyorum. Bundan açıyorum. Buraya iniyorum. Kapatıyorum. Altına iniyorum. Else diyorum. Bunu da bu şekilde buraya yapıştırdım. Ee, C T R L C, C T R L V indim. Şu parantezi kapattım. Sonra geldim. Else içinde yapıyorum aynısını. C T R L C, C T R L V. Son olarak artı e, butonumuza da yapıyorum aynı şeyi. Bunu koydum. İndim. Kapattım. Else else içinde aynı şekilde bir mesaj verdiriyorum.
Tamam. Şu anda hata veren bir yer var. Ee, on sekiz mi diyor? Yanlış mı görüyorum? Ee, evet, burası hata veriyor. Şimdi buranın içini dolduralım. Şöyle if, şöyle inelim aşağıya. Bir yanlışlık var mı? Yok. Ee, return return true. Şimdi true döndürecek. Ee, text utils is empty E T bir get text. Şuradaki sanıyorum ki e, parantezlerden bir sıkıntımız var mı? Yok. Else return false. Ee, bir de şurayı yapmamız gerekiyor. Ee, E T bir için yaptık. Bir de E T iki için yapmam lazım bunu. Buraya indim. Şu parantezleri silmek istiyorum. Get text. Bu parantez bunun. Ee, sonra bunun parantezi var. Şu if'in parantezi açık dursun. Kafamı karıştırıyor. Şimdi ve diyoruz ki text utils dot is empty E T ikiye git, text'ini al ve bu dolu mu boş mu bunu anla. Bak bakalım, kontrol et diyoruz. Tamam. Bunu yazdık. Hı hı, bu boşluğunu kontrol ediyor önlerine. Değilse boş değilse anlamında ünlem işareti koyuyoruz. Ee, doluysa true dönecek. Boşsa false dönecek. Ee, bunun bunun sayesinde buradaki kontrollerimiz true döndüğü zaman çalışacak. True dönmediği zaman e, text view'imize lütfen değer giriniz adında bir e, uyarı gönderecek. Şu şekilde projemi tekrar çalıştırıyorum. Bakalım, e, başka yapacağımız bir şey yok. Hatasız bir şekilde çalışırsa başarılı olduk demektir. Şöyle bir diyelim. Kastı ya da açacak. Şu an dondu.
Durduralım. Anlamadım. Tekrar çalıştırsak. Dondu bu da. Projeyi bir durduralım. Ben şuna bakayım, geri gelelim diyecektim. Ee, main activity launcher daha verdi diyor. Ee, bir daha tekrar deneyelim. Bir açılsın, geliyorum ben de. Evet, e, projem yüklendi. Şuraya bir sayı girmeyi deneyeyim şöyle. Çok e, tamam. E, bir ne diyor ya? Niye böyle sürekli sıkıntı yapıyor da şu an düzeldi galiba. Evet. E, diyeyim ki ben buraya kırk kırkta ikiyi çarpsın. kırkta ikiyi çarp diyeyim. Şöyle seksen. Ee, ikinci sayıyı girmediğini düşünelim. Ve toplamaya çalışıyor diyelim. Lütfe yazmışım. Bu da güzel oldu. Lütfen. Lütfen diye düzeltelim buraları. Lütfen, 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 lütfen. Tamam. Tekrar yükleyelim. Kontrol edelim. Bütün e, bütün butonlarımız da çalışıyorsa bakalım, lütfen değer girin. Şöyle bir eksi dokuz dedi. Şöyle lütfen değer girin. Buradayken çalışıyor mu? Şöyle lütfen değer girin. Gayet güzel çalışıyor programımız. Ee, uygulamamız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.